Aşkım bu restoran nasıl, iyi mi?
İyi vallahi Recep. Beni bundan sonra her zaman buraya getir. Buranın yemekleri çok güzel vallahi.
Aşkım beni şımartıyorsun ama.
Neyse Recep, biz hesabı ödeyelim kalkalım. Saat de geç oldu zaten.
Aşkım düşünsene şimdi hesap bir yüksek geliyormuş. Allah! O zaman nasıl öderdik bilmiyorum. Kesin bize bulaşık yıkatırlardı ha. Recep Bey, az evvelki yediğiniz tatlı ve yemeklerle beraber, şu anki yediğiniz yemeklerle beraber toplam 8500 lira.
Tüh, Recep, Allah cezanı vermesin senin. Senin yüzünden hesap yüksek çıktı. Biz bu hesabı şimdi nasıl ödeyeceğiz? Ya Recep ben gidiyorum ya. Bir daha da beni arama. Bu ne ya? Böyle şamazlık mı olur arkadaşım?
Aşkım ben ne dedim şimdi ya? Ben mi dedim böyle olmasını? Hesap yüksek çıkmış, ne yapayım yani şimdi?
Ya Recep hala da anlamamış gibi soruyorsun ya. Recep seni terk ediyorum, bir daha da beni arama.
Peki aşkım olur. Ulan şu motosiklet oyunu Traffic Rider bir oynayayım bakayım nasılmış. Başlattık. İleri. Otobana basıyoruz. Ulan düşünsene ya, şimdi oyun sırasında babam bir geliyormuş. Allah. Felaket olur. Tüh ya. Çarpıldık. Yeterli altında yok. Bırak! Çabuk kalk o bilgisayarın başından. Yarım saattir ne yapıyorsun sen o bilgisayarın başında ya? Allah Allah. Kalk oğlum. Ulan bu beni duymuyor ya. En iyisi gideyim şuna bir bakayım. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Sabahtan akşama kadar bilgisayar oynuyorsun lan. Yeter lan. Bilgisayar aldığıma pişman ettin. Anasını satayım ya. Yeter gari lan. Baktırdın oğlum en sonu beni, baktırdın la. Tövbe bismillah. Ne oluyor ya? Baba ne oluyor?
Ya sabır ya. Elinin körü oluyor. Amına kodumunun seni. Yeter gari lan. Oğlum bu saate kadar bilgisayar oynanır mı ya? Kaç saattir oynuyorsun oğlum sen bilgisayarı? 15 saattir oynuyorum. Arrrr! Oğlum delirtme lan. 15 saat ne demek? Kalk çabuk o bilgisayarın başından. Allah Allah ya. Sabahtan beri ben bağıra bağıra boğazlarım acıdı ya. Yeter gari oğlum ya. O bilgisayarı kıracağım atacağım şimdi bak. Yeter. Sen o bilgisayarın başına çık, ben seni bir güzel döveceğim. Ya baba kalkacağım ya. Ondan sonra da gideceğim yatacağım zaten ya. Aferin. Böyle akıllı ol. Yoksa senin bir taraflarını kırarım bak. Anladın mı beni? Anladım baba. Vay kanka. Ne yapıyorsun ya? Uzun zamandır görüşemedik seninle. Ne var ne yok? Nasılsın, iyi misin? Kardeşim benim be. Ben de seni çok özledim. En son ana sınıfında beraberdik. Ana sınıfından sonra ben başka bir ilkokul birinci sınıfı okudum. Kanka düşünsene, şu an daha ilkbahardayız. Bir kar yağıyormuş. Üf. Şenlik şenlik. Kanka senin şom ağzına sokayım ya. Oğlum daha ilkbahardayken kar yağdı lan. Mayıs'ta kar mı yağar anasını satayım. Ulan kanka senin şom ağzını var ya.
<laughs> Kanka niye vuruyorsun ya? Ben mi dedim havaya yağmur yağsın diye?
Oğlum bak konuşma konuşma. Ne zaman şom ağzını açsan illaki bir şey oluyor. Sus lan. Sus. Şu ağzını kapalı tut la bir kere. Tamam kanka söz ya. Bir daha öyle ağzımı açmayacağım.
Ey şey baba, ben sana bir şey söyleyeceğim de ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hayır yani oğlum. Söyleyeceksen söyle yani, bak bir şey demem. Baba benim lisede devamsızlığım 35 gün.
Bir de ayrıca liseden ortaokula tekrardan tekrar yaptık. Yaptırdı hoca bir beni ya. Baba.
Ne? Sınıfta mı kaldın? Bir de üstüne üstlük ortaokula tekrardan geri mi gittin? Oğlum ben sana ne diyeyim ya? Ne diyeyim oğlum ben sana şimdi? Allah Allah. O kadar uğraştım, çabaladım seni adam olasın diye. Yok anam, senin adam olacağın yok ki. Seni alacağım, sanayiyi vereceğim artık, yeter ya. Bu nedir arkadaş? Çocuk sınıfta kaldım diyor ya, şaka gibi. Allah Allah. Oğlum sen beni delirtecek misin ya?
Baba ne alakası var şimdi?
Ne demek lan ne alakası var? Ben seninle ortaokuldayken zor uğraştım zaten. Bir daha mı uğraşacağım lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum sen beni delirteceksin ha. Vallahi bak. Neyse ya. Senin şu ortaokula gidelim de eski ne alınacak onları alalım. Ondan sonra tekrardan ortaokula gitti ya. Of of. Oğlum beni ne sıkıntılara soktun şu an ya.